Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Shepparton'a gittik, biber topladık, domates topladık, birkaç bir şeyler topladık. Biz bugün biberlerimizi böyle yıkayıp yıkayıp ondan sonra böyle iplere dizip Türkiye usulü şöyle iplere dizip Türkiye usulü asıp kurutmayı düşünüyorum. Ben bunu etin içinde kıyma kavurduğum zaman onun içerisinde çok hoşuma gidiyor. Benim çocuklarım da seviyorlar. O yüzden bayağı bir biber aldık. Bunları hep yapacağım inşallah. Ondan sonra asacağım. Asarken de göstereceğim inşallah. Ondan sonra da kuruduktan sonra da yine göstereceğim sizlere Allah'ın izniyle. Bakalım ne olacak. Şurada da domatesimiz yapılıyor. <laughs> Birazını temizledi eşim. Bu şekilde tenceremiz görünüyor mu? Tenceremizin içerisinde de domateslerimizin çekilmişi var. Böyle. Ben de böyle yapmışım. Ondan sonra da hala şurada bir torba dolusu, yani yarım torba diyeyim, biberimiz var. Bugün melemen yaptık bu biberle. Domatesle de içine domatesini de bolca koyduk. Şahane oldu. <laughs> Hani yazın güzel oluyor böyle şeyler. Afiyetle yedik. Ben şimdi bunları biraz daha şöyle dizeyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Biberimizin bayağı bir kısmını böyle ipe geçirip astım. Burada biraz daha var. Neyse. Burası kaldı. Bunlardan sonra da dolma biberlerini yapacağız. İnşallah. Evet. Ne güzel salınıyorlar bak. Çamaşır telinde biber kurutuyoruz. İpi kesmeyeceğim. Kesmiyorum zaten. İşim bittikten sonra kesiyorum. Şöyle arkaya. Bayağı bir ip var. Şu şekilde. Evet.
Bunlar da dolma biberlerimiz. Böyle iplere geçiriliyor. İşçilerim var. Kızım var. Herif neredesin?
Ben yokum burada. Ne var?
Sen buradasın.
Ben burada yokum.
<laughs> Herif, <laughs> babayla kız bunları hazırladılar.
Oh no, you should know better.
Şunları da yemelik bıraktık. Dolduracağım bunları. Bunlar kışlık. Bunlar da diğer biberlerimiz. Vay maşallah. Renkleri kızardı mı bile ne?
Yok artık.
İyi baksana.
Güneşi yiyince değişti.
Kız değiştiler inan, hemen ne kadar hava sıcaksa.
Oh, look, was that one red all along?
Hemen bak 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 bak, bu kızarmış bile ne.
That's weird.
Vay. Renkleri dönmeye başladı. Çamaşır ipine ip sermiyoruz biz artık. <laughs> Ama çamaşır sermiyoruz. <laughs> En azından biberimizi bari kurutsun. Değil mi? Bir de kuruduktan sonra bunları çek. Evet arkadaşlar. Dolmalık biberlerimizi de böyle ipe dizdik. <laughs> Kendimi Türkiye'deymişim gibi hissettim. İpler böyle çamaşır teline bağlandı. Şu kafasından çıkanları da israf etmedik. Bunları da kullanacağız. Şimdi gösterelim. Bakalım kaç günde kuruyacak. Bugün ayın 1'i. Şubat 1. Son videoyu çektiğimde de kurumuş olacaklardır. Ha, bakalım kaç gün sürecek kuruması bunların. Ne güzel koktular. Bugün 2 Şubat 2025. <laughs> Dün bu biberleri asıl çamaşır ipine asmıştık. Akşam geri topladık. Yağmur yağacak diye baktık, şeyde hava durumunda öyle yazıyordu. Gerçi yağmur falan da yağmadı da ıslanıp çürümesin diye topladık, getirdik. Bu çamaşır teline serdik. Çamaşır teli çamaşır telidir dedik. Nerede olsa olur. Bu şekilde kurutmaya çalışıyoruz. Bu ikinci günü. Renkleri bayağı bir değişti. Gördüğünüz gibi kurumaya yüz tuttular artık. Böyle bu tarafta daha rahat konuşuyorum. Çünkü hemen arkamdaki Türk yok. Yan tarafım yabancı. <laughs> Evet. Şunlar da dolma biberlerinin tepeleri.
Böyle. Allah tadını buldursun. Bakalım kaç günde kuruyacaklar.
Bunlar ne? Bunlar cumartesi günkü ipe dizdiğimiz biberlerimiz. Çamaşır telinin altına asmıştık ama o gün yağmur yağacak denildi. Temiz telimiz vardı içeride, dedik bunun üzerine koyalım. Bunun üzerinde de çünkü kurutma yapıyoruz biz böyle. Bu sefer göstereyim size. Yani bunda kurutma işlemini yapıyoruz biz. Evet. Dolma biberlerim, kırmızı biber. Kırmızı değil aslında bunlar hep yeşil yeşildi ama böyle kızardılar. Çok güzel de oldular. Dinleyin. Bak, bayağı kurudular aslında. Burası cumartesi, pazar ve pazartesi, hatta salı öğleden sonra saat kaç gibi serinledi burası? Dün 2.30-3 gibi falan serinledi. 36 derecelerdeydik. Hatta 40 derece bile gösterdiği oldu arabaların. Arabalarda ölçüyor ya hani şimdi akıllı arabalar. Yani o kadar çok sıcak vardı burada. 3-4 gün içerisinde yani kurudu aslında da biz biraz daha havalandırmak istiyoruz böyle. Bu da böyle işte. Şöyle biraz daha alayım. Daha yukarıları da var çünkü. Evet, yukarıdakiler de güzeller.
Merhaba arkadaşlar. Bugün 6 Şubat ve biberlerimiz bu şekilde kurudular. Dolma biberlerimiz biraz daha bekleyeceğiz. Ama şöyle göstereyim. Duyun sesini. Şıkır şıkır. Bunların kuruduğundan artık %100 eminiz. Dolma biberlerimiz. Bunlar da biraz kurumuşlar ama biraz daha zaman istiyorlar. Şöyle gösterelim. Şunlar da burada. Bunlar da hala bu yaş hala. Bayağı bir kendilerini çekmişler ama
Hava bugün saat 7'yi geçmesine rağmen akşam daha hala 30 kaç derece gördüm demin ya. Bir dakika. Hava 32 derece, saat akşam üzeri 7'yi 12 geçiyor. Ve sıcak. Sıcak. Yarın biraz serinleyecek herhalde. 20-26'lara falan düşecek yarın. İnşallah. Kurudular. Bugün de yine çok sıcaktı. 36 dereceyi vurdu. Bu şekilde. Ben bunları şimdi poşetleyeceğim. Şöyle bir top poşetim var. Kirlenmesin diye poşetin içinde saklıyor. Bunun içerisine koyacağım. Şunu şöyle bırakayım. Bu şekil. Şurada kırılmışlar vardı. Onları da koyduk. Buradan diğerlerinden de açayım. Şöyle alalım. Okey. Buradan da bunu aldık. Bu şekilde. Bunu da aynı torbaya koyacağım. Gerektiği kadarını kesip kesip alacağım. Şimdi havasını alıp buzluğa atacağım. Evet arkadaşlar. Bir poşet, iki poşet, şöyle üç poşet, dört poşet, beş poşet. Burada da dolmalıkların üstleri. Bunları şöyle güzelce havasını alayım. Şöyle bağlayayım. Ondan sonra buzdolabına.
Bu şekilde. Haşır kuşur haşır kuşur ediyor. Sesim anlaşılmıyor. Evet, şu şekilde aldım. Tavasını. Şöyle. Ve hepsini bu şekilde yapacağım. Koyacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeninizi, yorumunuzu, aboneliğinizi lütfen esirgemeyin. Biliyorsunuz videolarımın gelirlerini daha henüz bir şey almadım ama alacağım Allah izin verirse, biraz biriktiriyorum şu an. Gelirlerini ihtiyaç sahiplerine vereceğim. Eğer ki sevapta sizin de katkınız bulunsun istiyorsanız reklamlarda dahil videolarımı izleyin. Abone olup yorum da yazarsanız kimlerin izlediğini ben oradan görebilirim. Beğenilerde göremiyoruz maalesef. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.